Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paslı noktalara ve kapattığım deliklerin olduğu yerlere vidalarını çıkarttım. Ee, astarını attım. O tarafın da astarını attım. Oraya boya vurma ihtiyacı hissetmedim. Bir de şurada benzin kapağı var. Onu çıkartacağım. Onun yerini açacağım. Ee, oranın yalıtımını döşedim. İşlemesi basit. Yani böyle eğik bükük yer olmasına rağmen kalınlığını görüyorsunuz. Yani bir parmağımdan kalın desem, bakayım yan tutunca öyle ama neyse, bir parmağımda bir parmak işte ya. Neyin hesabı ne diyorsam benim. Astarını attım. Şimdi mavi sprey boyamı da sıkacağım. Maksat bir şey oldu, herhangi bir şekilde açmak maçmak gerekti falan filan, böyle kalmasın. Ee, orayı tek parça yaptım ama buraları tek parça yapar mıyım emin değilim. Çünkü tek parça halinde yapabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü şu kanalları var. Kanallara oturt moturt, bunun işlemi biraz zor olacak. Örnek veriyorum, şurayı bir alırım, şurayı bir alırım, şurayı bir alırım. O şekilde yaparım diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Boyadan sonra tekrar bir video gelecek.